Salih Kaan Takak kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft korku mod paketi oynuyoruz. Kendim yaptığım bir mod paketi. Bu birinci bölümü. Evet, birinci bölüm. Niye böyle bir yerdeyim? Çok güzel bir soru. Niye böyle bir yerdeyim? CatCap'tan ekran görüntüsü koyabilirsem sağ üstte koyarım. Ona göre konuşuyorum. Şu yüzünden bir rahat hareket edemedim. Aldı. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Yanına yaklaşınca da SCP-096 gibi yüzüme bakma abi deyip yüzünü bir kapatıyor. Kapatış o kapatış. Kapatması üstüme doğru koşması bir oluyor. O andan itibaren vuramıyorum da. Ne hatası veriyorsun bacı sen? Az içimi dökeceğim, böyle küfür edeceğim. <coughs> Korkudan sesim gitti. Herobrine'le mi uğraşacağım orası? En son baktım böyle olmayacak. Şuraya bir geldi. Sıkışa sıkışa öldü. O da 15 dakika sürdü he. Sıkışması da 15 dakika sürdü. Ben bunu öldürmeyi nasıl öldürem? Acaba öldükten sonra geri geliyor mudur o? Ne, belki geliyordur korkusuyla aşağı inmek. Bacı ne hatası veriyorsun sen? Şu an geliyordur korkusuyla aşağı inemiyorum. Aa, aynı golem olmuş. Aşağı inelim. Buraya bir gözetleme yeri yaptım. Şuralara kör nokta diye yaptım. A**ladım. Herobrine kankamız yavaş yavaş gelmeye başlamış. Orada kötü bir fareniz varsa Epic Fight modu indirmeyin. Odun kırdırtmıyor. Bak kırdırtmıyor. Allah Allah, 2 saattir ne hatası veriyor bu? Ama atlardan bile korkmaya başladım ya. Bir de gördüğüm her mavi şeyi Herobrine sanıyorum. O ne lan? Allah'tan şu Optifine indirmişim. Ben şöyle güvenli bölgeme geçeyim. Bugünün planlarını gözetleme yaparken anlatayım.
Bugünkü planımızda madene inmeye götüm yemediği için etrafı gezeceğim. Biraz gezeceğim. Allah Allah, o OpenGL ne abi? Invite enum ne? 2 saattir sen bana bu hatayı mı vereceksin? Ay anasının. Heh. Evet. Etrafı gezeceğim. Dediğim gibi maden inmeye götüm yemiyor. Hele şu Herobrine varken. Of, bu zoom çok iyi lan. Optifine'i iyi ki indirmişim. Hani internette olur ya böyle iPhone zoom, Galaxy S24 zoom. O gibi. De keşke uzak chunkları da gösterseydi. Evet. Etrafı gezeceğiz. Sonra Just Enough item bunda çalışmadığı için ne yapacağız biliyor musun? Kendin ol Salih, Recep İvedik olma. Şu Weapon'lı bir şeyli mod indirdiydim. Ondaki silahları yapmaya çalışacağım. Kendin ol Recep İvedik olma. Ne olmuş lan bana? Aa, kollarım kısalmış lan, benim kas kütlesi kaybetmişim. Anasını sikeyim, aşağı inmeye götüm yemiyor ya. Ay bir yerden çıkacak diye götüm götümü yiyor ya. Orası ilk başta yavaş yavaş geliyor da. O ne? At. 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 Her gördüğümde ben bunları korkmam. Çekiliş yiyorum ha. Ben burası çocukların her gördüğümde korkmak zorunda mıyım? Değilim. Bak bir kasma oldu abi, kesin bu dünyada bir yerde spam oldu. Oğlum bu sizin son görüşümdü lan. Ama kıramıyorum. Ana kıramıyorum.
Ya boşt. Attım, aldım. Ana kıramıyorum lan. Aa, niye böyle oldu? Evet, bunu yaptığımı hatırlamıyorum hatası. Onu ya ucundan bahsediyorum. Ölmüş de gene dirilmiş. Ha, ne? Abi vallahi böyle olacağını biliyordum. Abi utangaç olduğunu bilsem yapar mıydım? Abi bilmeyerek oldu ya. Anlamıyor musun sen? Lan bu ne lan? Siktir lan. Yukarı çıksam gene gebereceğim. Şu an kalp atışım yüzü bulmuştur. Amına koyayım, atları öldürmeye de öldüremedim. Beni korkutan şeyler de öldüremedim. Gitti galiba. Ya Herobrine bir dur abisi ya. Senden daha korkunç şeylerle uğraşıyoruz. Ha, Iron Golem lan, bu köylüler beni sevdiği için mi Iron Golem çıkarıyor acaba? Oğlum niye vuramıyorum lan, karakterim hareket etmiyor. Oğlum vursana. Ana vuramıyorum. Lan gene dolu orospunun evladı. Oğlum karakterim kilitlendi lan. Ana vuramıyorum. Abi sen gelmesen olmaz mı? Oğlum. İyi tamam, yok oldu. Ana. Lan gazmayla gazamıyorum. Bununla vuramıyorum. Lan bunu da... Oğlum ben hangi zorluktayım? Normaldeyim.
Abo. Böyle olsa ben çık gir yapacağım he. Ben mi çık gir yapıyorum? Tan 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 tan. Merhaba yine ben. Abo. Bak ölürse sana para vereceğim. Şu atları bir gün öldüreceğim de ne gün öldüreceğim. Bak kızı da ayarlayacağım. Yok abi bu adamla anlaşılmaz ki. Ben kazamıyorum. Niye kazamıyorum? Kendi meşalemden korktum. Evet şu anda akşam. Saat kaç bilmiyorum. Göremedim de. Akşam gece 11 suları diyelim. Gerçekten yeni yeni akşam oluyor. Gece akşam 9 suları diyelim. Gözetlememde birinci gün. Şu abi dışında pek birisini görmedim. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Ne? Gelip öpmemi mi istiyorsun? Evet, köylüler uyuyor. Demir golem orada aşağı inmemi bekliyor. Çok beklersin. Sanki orada demin biri vardı ama. Bak deminki orospu çocuğun beni sadece geceleri dağların tepelerinden izlemesi gerekiyordu. Fikir mi değiştirdi, ne etti ben bilmiyorum ama. Of, aynı golem şekilli şekilli vuruyor he. Hacı sen ne istiyorsun? Gelip öpücük mü göndereyim oğlum? Bak hala bakıyor ya. Ben ne? Doğdu orospunun evladı. Ha, ikilemeler. Bu hayatta 3 şeyden korkacaksınız. 1. Gerçekler. Hatta 4 şeyden korkacaksınız. 1. Gerçekler. 2. İkilemeler. 3. Üçlemeler. 4. Yalanlar.
Bir ikileme, yani aynı şekilde düşünen iki insana bulaşırsanız. <laughs> Kafama atıyor o. Ha. İkilem nedir? İki insanın aynı şeyi düşünmesi ve aynı şeyi söylemesidir. Birisiyle sataşırsanız sanki hepsiyle savaşıyormuş gibi hissedersiniz. Üçlemeler de aynı şekilde. Gerçek bir yalanı siz biliyorsunuz zaten. Bütün gün oturup şu Iron Golem'in etrafı temizlemesini izleyebilirim. Bana gelme. Ben Iron Golem... Aha. Ya hoş. Ha, gerçekten 2 saat boyunca arkamı dönmemi mi beklediysen enayisindir. Iron Golem'e yenene 10.000 TL. 3 blok çıkmak yasak. Topluca saldırmak da yasak. Dan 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 dan. Evet. Ben yapmadım. Iron Golem, Iron Golem. Bir gider misin? Of, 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 of. Bu adama sataşmayın abisi. Aa, Enderman'miş. Bu ne? Aa, Herobrine'miş. Bak bu Enderman. Bak bu da Herobrine. Para para para. Evet, o orospu çocuğunu göremiyorum. O varken uykuya dalarsam gece götümü ısırabilir. İyi bari. Hala baksaydı ne bakıyorsun lan diyecektim. Iron Golem'imiz iş görevinin iş başında. Şu salak köylü hala evde değil. Huzurlu bir gün. Gün başı dışında huzurluydu. Bu bir tanıtım videosu da çok bir bok beklemeyin. Uyan. Oh, sabah oldu. Dikizlemeye devam. Örümcekler uysal uysal oturuyor. Akşam olunca götümüzü ısırırlar. Iron Golem işini yapıyor. Hem de usta bir şekilde. Bak izle şimdi uzun süre şuraya bakacağım sonra arkamı bir döneceğim Herobrine. Uzun süre izlemedim, o yüzden oldu.
Iron Golem'e bulaşmayın lan. Ham yapar sizi. Ya biliyordum ama ya. Bir yere uzun süre bakınca arkamızda beliriyor. İzleyelim. Tamam, aha. Geldi orospunun evladı. Arkamı döneceğim. Yok. Orospu çocuğu. Bak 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 nasıl geliyor. Bak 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 bak. Gel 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 hadi. Aa yok oldu gözümün önünde. Ulaşamayacağı bir yerde olursam arada sırada yok oluyor. Şu atların neslini tüketmezsem hadi bakayım. Iron Golem'in öldürüp demirini alamadım ya. Çok. Bu orospu çocuğu oyuna ilk başında şurada karşıma çıktı. Ah!
お前はもう死んでいる。何？
Bu mod beni öldürecek. Evet, dikizleme yaparak oyun geçmez biliyorum. Farkındayım. Götüm yemiyor. Yani siz dışarı çıktığınızda I see you deyip de size arkanızdan öylesine takip eden ve onun yüzüne bakınca ve yaklaşınca deliren bir adam olsaydı aşağı iner miydiniz? Üstelik 4-5 blok yüksekliğinde bir adamdan bahsediyoruz. Neyse çok fazla uzatmayalım. Tanıtım videosu bu kadardı. Yarın gerçek birinci bölümü çekeceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ne iyi seyirler ama başta diyecektim. Hepinize görüşürüz demek istiyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Ha, dur. Terbiyesiz ya. Seninki bu kadar demek istiyor herhalde. Neyse. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay diyorum. Öpüyorum. Elveda diyorum.